Ekipler aynı zamanda sahil güvenliğini sağlamakla görevli ekipler aynı zamanda vatandaşlar.
Polis abilerin atla gez.
Antalya'da yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte atlı polis birlikleri dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde devriyelerini arttırdı. Ekipler sahil şeridinde güvenliği sağlarken vatandaşlar ve turistlerin de yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Sahilde anne kız olarak devriye gezen Filika ve Babilon isimli atlarsa kendini en çok çocuklara sevdiriyor.
Efendim? Gezebilirsin bak. Bak.
Antalya ilimiz e, malumunuz e, Türkiye'nin turizm başkenti olması hasebiyle e, yıl içinde özellikle yaz aylarında nüfusu yirmi milyonu geçebiliyor. Bu bize ciddi bir nüfus yoğunluğu olarak dönüyor. Burada vatandaşlarımızın e, günlerini, tatillerini huzur içinde geçirmesi, yerli ve yabancı turistlerimizin de ülkemizi güven içinde, huzur içinde ziyaret etmesi, tatillerini tamamlaması için biz burada yedi yirmi dört, e, yılın on iki ayı görevdeyiz. E, Burada yaptığımız görev öncelikle e, devriye görevi. Devriye görevini yaparken önce buradaki vatandaşlarımızın, halkımızın ve turistlerin güvenliğini, emniyetini, huzurunu sağlamak. Aynı şekilde atların fiziksel ve psikolojik olarak sağlıklarını zarara uğratmadan onların da bütün psikolojik ve fiziksel durumlarını da göz önünde bulundurarak Konyaaltı sahilinde görevimizi yapıyoruz. Özellikle buralarda olmamızın sebebi araçların giriş yapamadığı park ve bahçeler olarak, sahil bantları olarak değerlendirilmesi, sosyal ve kültürel etkinliklerin olduğu, standların kurulduğu, konserlerin olduğu, etkinliklerin olduğu noktalarda da aynı şekilde görevler alabiliyoruz. Pozitif, çok pozitif dönüşleri oluyor. Burada insanlar sahilde denize girerken kendi kişisel eşyalarını bizi gördükleri zaman, polis ekiplerini gördükleri zaman güvenle bırakıp tekrar denize girebiliyorlar. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, yılbaşı ve özel etkinliklerin olduğu, özel haftaların olduğu zamanlar bizim için daha önemli tabii ki. Bunun yanı sıra halkımızın yoğunlaştığı noktalarda bulunmaya çalışıyoruz. E, vatandaşlar da turistler de bizleri görmekten son derece memnun.
Evet, ya o bizim emektarımız. Ya normalde biz
Her biri ayrı disiplinlerle yetiştirilen bu atlar her gün yaklaşık bir saat özel eğitimlerden geçiyor. Zamanla binicileriyle aralarında güçlü ve duygusal bağ oluşan atlar çevrelerindeki en küçük tehlikeyi dahi sezerek binicilerine bildiriyor. Aynı zamanda sezgisel altyapılarıyla atlı polisler toplumsal olaylarda önemli rol oynuyor.
Görev atlarımız öncelikle dışarıda devriye attığımız noktalarda, görev aldığımız çeşitli noktalarda göreve hazırlıklı olmak için burada mutlaka her gün eğitimden geçiyorlar. Bu eğitimler profesyonel personellerin ve profesyonel antrenörlerimizin eşliğinde yapılıyor. Verdiğimiz, atlara verdiğimiz eğitimler atın yaptığı göreve, atlarımızın yaptığı göreve, çalışma şekillerine göre değişiklik göstermekte. Bazı atlarımızı spor atı olacak şekilde eğitimlerini veriyoruz. Bazılarına devriye noktalarında görev alacak şekilde. Genel olarak verdiğimiz eğitimler toplumsal olaylara müdahale şeklinde veriyoruz. Evet, yine aynı şekilde atlarımızın beslenmesi ve sağlık bakımları yaptıkları görevlere ve fiziksel özelliklerine göre değişmekte. Burada bulunan görev atlarımızın tamamı aynı fiziksel yapıya, boya, kiloya sahip değiller. O yüzden verdiğimiz yem ve besin çeşitleri tabii ki değişiklik gösteriyor. Ve aynı şekilde yaptırdığımız atların yaptığı spora göre ya da yaptığı görev şekline göre verdiğimiz yemlerin çeşitleri değişiyor. Burada normalde günlük eğitimlerimiz yaklaşık bir bir buçuk saat sürüyor. Görev aldığımız kalabalık ve toplumsal olaylara yakın müdahalelerde, kalabalık noktalarda en az tomalar kadar etkili kullanabiliyoruz atlarımızı. Kalabalıklar üzerinde ciddi etkileri var gerçekten. Psikolojik olarak, fiziksel olarak üstünlükleri sebebiyle ciddi bize avantajları oluyor. Atlarımız tabii her gün aynı personellere, aynı Bir nevi görev arkadaşlarını görmekten kendilerini güvende hissediyorlar. Bize yaklaşımları, atların bize yaklaşımları, bizim atlarımıza, görev atlarımıza yaklaşımlarımız arada pozitif bir bağ kurmaya sebebiyet veriyor. Aynı şekilde burada eğitimde olduğu gibi dışarıda da devriye görevlerinde müdahale ettiğimiz olaylarda biz müdahale etmeden önce bazen kendileri atlar sezgileriyle ön planda olduğu için çok erken fark edebiliyorlar. Bize yani biz iki kişi göreve gidiyor gibi gözüküyoruz bazen badili olarak ama aslında dört kişiyiz orada. Yani dört çift göz, dört çift kulak olarak oradayız. Ee, bizimle beraber görev yaparken gerçekten bir polis gibi davranıyor atlarımızda. Atlarımızın fiziksel özellikleri sebebiyle biz e, devriye attığımız noktalarda, görev yaptığımız noktalarda e, görünürlük açısından çok fazla e, avantaja sahip oluyoruz. Aynı zamanda e, uzak mesafeleri görebilmek için, kalabalığın içinden bazen şahısları seçmek için, olayları tespit edebilmek için e, atlar bize yükseklik avantajı sağlıyor. Aynı şekilde vatandaşlar tarafından görülmek, fark edilmek için de e, aynı avantajı bize sağlıyorlar.